Merhaba arkadaşlar, final bölümüne hoş geldiniz. Kenan, Semra ile gülüşüp cilveleşirken kapı birden şiddetle vurulmaya başladı. Kenan içinden söylenerek kalktı. Vay arkadaş, iki dakika karımla rahat edelim dedik, onu da burnumuzdan getirdiler diye homurdandı. Kapıya doğru ilerlerken kimin bu saatte geldiğini düşünüyordu. Kapıyı açtığında gördüğü kişi büyük bir coşkuyla "Kenan'ım" diye bağırarak boynuna atıldı. Kenan bir an afalladı ama hemen gülümsedi. Sarılan kişi Selim'di. Kenan'ın eski dostu. Selim her zamanki gibi neşeli ve enerjikti. Ama bu enerjinin altında sakladığı acılar olduğunu biliyordu Kenan. Kenan'ım, niye beni bırakıp gittin? Senin yokluğun çok koydu. Kenan güldü. Selim, senin dramaların bitmez. Kenan, Semra'nın söylediklerini duyar duymaz Selim'e bakış attı. Semra'nın sesi ince ama alaycı bir tondaydı. O benim Kenan'ım. Selim ise bu durumda nasıl bir oyun oynayacağını gayet iyi biliyordu. Öyle mi? Ama Kenan benim eski dostum. Yani biraz da benimdir. Kenan'ım, baksana bana ne diyor? Kes lan sesini. Ben Semra'nın kocasıyım Selim. Haddini bil. Kenan, üzüldüm, alındım. Beni Semra'yla aldatamazsın. Ben bunu kaldıramam. Kenan onun bu saçmalamasına dayanamayıp Selim'in ensesine hafifçe bir şaplak attı. Kes Selim. Yine niye geldin başımın belası? Çok misafirperversin Kenan. Bir müddet kalacağım. Kalamaz mıyım? Hayır, kalamazsın. Sonra gülümsedi. Şerefsiz. Selim de aynı anda gülümsedi. Hadi geç içeri. Zaten sabah sabah burnumdan getirdin. Yürü git. Selim içeri adım atarken arkasından Kenan'a bakıp beni çok seviyorsun Kenan'ım biliyorum diye alaycı bir şekilde ekledi. Seni kim sevmez Selim, baş belası. Şerife, yemek hazırla. Misafirimiz var. Alındım, üzüldüm Kenan'ım. Ben misafir miyim? Bak ağzının ortasına çakacağım şimdi. Sen var ya adamı çıldırtırsın. Çakarsan senin de o ağzını kırardım. Selim daha da şımarık bir tavırla Kenan, gerçekten yok mu böyle bir ortam? Tam misafir muamelesi görüyoruz değil mi? Ne kadar da sıcakkanlısın. Selim bakışlarını Semra'ya çevirdi. Semra'nın bakışlarıyla karşılaşınca bir anda ciddileşti. Kenan'ım, şu karını al buradan. Yoksa beni parçalayacak gibi duruyor. Can güvenliğim tehlikede. Sense beni hiç umursamıyorsun. Selim, sen drama kraliçesisin. Korkma, Semra seni yemez. Ama yeter ki şapşallık yapma. Selim Bey, sizi korkutmak gibi bir niyetim yok. Ama Kenan'a bulaşmayın. Yoksa gerçekten kötü olur. Tamam tamam, ben teslim oldum. Yeter ki huzurumuz bozulmasın. Hadi bakalım, yemeğe geçelim. Misafirsin diye başımıza bela olma. Olur Kenan'ım ama şimdiden söyleyeyim. Yemekte de beni yalnız bırakma. Bu sırada Şerife masayı hazırlamaya başlamıştı bile. Kahkahalarla dolu bir akşam yemeği için herkes masaya yöneldi.
Şaka bir yana Kenan, burada birkaç işim var. Geleyim sende kalayım dedim. Hem boşuna para vermeyeyim. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Niye param çıksın? Tabii, sen onu beleş ye zaten. Beleşçi Selim. Paran çıksa kendini paralarsın. Kenan, deme öyle. Anlıyorum seni. Ama gerçekten bir iki gün kalacağım. Seni de rahatsız etmem. Tamam tamam, kal. Ama Selim, beni fazla yorma. Hem zaten senin bir tanecik olsun. Öyle mi? Tabii Kenan'ım. Senin gibi bir dostu kim bulmuş da yerin dibine sokmuş. Ben senin kıymetini biliyorum. Sen var ya Selim, seni gerçekten çok özlemişim. Ama eğer başıma iş açarsan seni köyün ortasında kovalarım ona göre. Kenan'ım, ne işin var benim başını ağrıtmakla? Hem sen beni kaç kere kovsan da yine gelirim, biliyorsun. Doğru söylüyorsun. Ne yaparsam yapayım, senden kurtulmak mümkün değil. O zaman anlaştık. Biraz beleşçilik yapacağım ama senin gibi bir dostla her şeyin değeri var. Hadi bakalım, beni fazla yorma. Bu konuşmanın ardından Selim Kenan'a sıkı bir dost gibi sarıldı ve ikili sohbetlerine kaldıkları yerden devam ettiler. Saatin kaç olduğunun farkında değildiler. Kenan Selim'e döndü. Hadi gel, odanı hazırlattım. Git biraz uyu. Ya Kenan'ım, ben seninle olmak istiyorum. Sana sarılmak istiyorum. Orada da korkarım, biliyorsun. Bu laflar Kenan'ı iyice kızdırmıştı. Elini ters çevirip Selim'in ağzının ortasına hafifçe bir şaplak attı. Yürü git oğlum. Akşam akşam benim asabımı bozma. Tamam tamam. Ama bir gün sana gerçekten sarılacağım. Söz veriyorum. O gün gelene kadar aklını başına topla. Yoksa ben senin ağzını daha çok uçururum. Selim Kenan'ın peşinden giderken hala gülüyordu. Kenan, Semra'nın yüzündeki ifadenin değiştiğini fark edince yumuşak bir ses tonuyla Semra dedi. Asma suratını, o benim arkadaşım. Hep öyleydi. Kıskançlık yapma. Ben kıskançlık falan yapmıyorum. Evet öyle, yapmıyorsun. Az kalsın Selim'i paralayacaktın ama. Bir tanem, ben seni seviyorum. Hep de öyle olacak. Bunu bilmek güzel ama yine de Selim'e dikkat etsen iyi olur. Onu çok rahat bırakıyorsun. Selim sadece şaka yapıyor ama seni kıskanacak bir şey olmadığına emin olabilirsin. Sen benim için her şeysin. Bunu duymak iyi geldi. Ben de seni her zaman böyle sarılmak için bekliyorum. İkisi de bu sıcak anın tadını çıkardı. O gece Gaziantep'in sessizliğine yankılanan silah sesleri koca şehri derin bir uykudan uyandırdı. Semra ve Kenan Azatoğlu hayatlarının en karanlık saatlerini yaşıyordu. Onlar birbirlerine sıkıca tutunmuş, zorluklara göğüs germiş iki insandı. Ancak hayatın acımasızlığı onları birbirinden ayırmak için elini uzatmıştı.
Kenan vurulmadan önce Semra'nın elini sıkıca tutmuştu. O an hayatlarının tüm karmaşıklığı ve çaresizliği bir araya gelmişti. Neden buradaydılar? Kim onlara bu kötülüğü yapmıştı? Olayların bu noktaya nasıl geldiğini anlamaya çalışıyordu. Ama her şey bulanık ve karmaşıktı. Bizi ayırmalarına izin vermeyeceğim diye fısıldadı Kenan. Semra da vurulmuştu. Ancak Semra'yı koruma içgüdüsü onu hala ayakta tutuyordu. Silah seslerinin yankısı odanın dört bir yanında yankılanırken dışarıdaki sessizlik yerini kaosa bıraktı. Kenan ve Semra hayatta kalma mücadelesi verirken dışarıdaki insanlar onların yaşadıklarından bir haber, sadece gelecek olan acı haberin tedirginliği içindeydi. O da acı ve kan kokusuyla dolmuştu. Kenan son bir güçle Semra'ya doğru eğildi. Bunu birlikte atlatacağız. Ne olursa olsun dedi. Semra'nın gözleri kapanıyordu. Ancak Kenan'ın sözlerini duymuştu. Bu sırada dışarıda Gaziantep halkı büyük bir tedirginlik içinde bekliyordu. Haberler hızla yayılmış, bu trajik olayın duyulması sadece an meselesi olmuştu. Dakikalar geçtikçe Kenan'ın gücü tükeniyordu. Kenan ve Semra birbirlerine bağlı ama hayatla aralarındaki ince ip kopmak üzereydi. Sonunda Kenan'ın gözleri yavaşça kapandı. Hayat onların üzerine en acımasız oyununu oynamıştı. Bu trajedi Gaziantep'in taşlarına kazınmış, unutulmayacak bir hikaye olarak kalacaktı. Kenan göz kapaklarını açmaya çalıştı ama başaramadı. Vücudu ağır bir yük altında eziliyormuş gibi hissediyordu. Semra'nın yanındaki varlığını hissetmeye çalıştı. Parmaklarını hareket ettirdi, Semra'nın elini bulmaya çalıştı. Tüm gücüyle Semra'ya seslenmek istedi ama sesi çıkmadı. Hastaneye yetiştirmeliyiz, hemen diye bağırdı sağlık ekibinden biri. Kenan ve Semra'yı ambulansa taşıyorlardı. Ambulansın içinde doktorlar ve hemşireler hayat kurtarmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Kenan, beni duyabiliyor musun diye mırıldandı Semra, bilinci yer yer kapanırken. Kenan son bir güçle gözlerini açtı. Seni bırakmayacağım diye zorla fısıldadı. Hastanenin önünde ambulanslar durduğunda ekipler hızla harekete geçti. Sedye üzerindeki Semra ve Kenan acil servise taşındı. Çabuk, acil, ameliyathaneye götürün diye emir verdi doktorlardan biri. Zaman her zamankinden daha önemliydi. Kenan ve Semra'nın elleri son kez birbirine değdi. Aralarındaki bağ tüm acılara rağmen hala güçlüydü. Bu sınavı geçip geçmeyeceklerini ise kimse bilmiyordu. Herkes bu iki insan için umut ediyor, gözlerini ameliyathanenin kapısından ayırmıyordu. Saatler geçtikçe bekleyiş daha da zorlaştı. Doktorlar ellerinden geleni yaptı. Semra ve Kenan yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide mücadele ediyorlardı. Kenan'ın bilinci yer yer kapanıyor, açılıyor, gözlerinin önünde Semra'nın yüzü canlanıyordu. Onun için verdiği söz aklında yankılanıyordu. Seni bırakmayacağım. Ameliyat saatlerce sürdü. Zaman adeta durmuş gibiydi.
Semra ve Kenan birlikte çıktıkları bu zorlu yolculukta belki de hayatlarının en zor sınavını vermişti. Günlerim Semra ile başladı, Semra ile sona erdi. Neredesin, biriciğim neredesin sorusu bir umudu daha yitirdiğimiz anlarda yankılanıyordu. Semra'yı öylesine derinden seviyordum ki bu sevgi sadece yüzeysel bir bağlılık değil, onun ruhunu tanımanın ve kabul etmenin bir ifadesiydi. O olayın etkisi hayatımın her anına sinmişti. Ancak suçlular o kadar da uzaklarda değildi. Yakın bir arkadaş bizi bu karmaşaya sürüklemişti. Hastaneden çıkalı tam sekiz ay olmuştu. Bu süre zarfında insanın ne kadar yalnızlaşabileceğini bir kez daha anladım. Hastane odasında geçirdiğimiz günler kalabalık bir sessizliğin içinde geçti. Herkes sesini duyurmak için çırpınıyordu ama içten bir destek bulmak imkansızdı. Yalnızca Semra ve ben vardık. İçimizdeki derin boşlukla baş başa kalmıştık. Bugün Semra'nın yanında olmanın verdiği huzurla geleceğe dair umutlarımızı yeşerten bir gündü. Her adımda Semra'nın yanındaydım. Kenan gözlerini ameliyat odasının kapısına dikmişti. Başaracaksın sevgilim diyordu. Güzel gözlerinle hayata daha sıkı tutunacaksın. Semra derin bir nefes aldı. Kenan'ın sıcak ellerinin sıkıca tuttuğunu hissederek başını hafifçe ona çevirdi. Kenan, ya başarılı olmazsa? Kenan, Semra'nın gözlerindeki korkuyu gördü. Olacak Semra. Sen her zaman başardın. Bu da farklı olmayacak. Sadece biraz daha sabır. Seninle birlikte geleceği hayal ettim biliyor musun? Üniversiteden mezun oluyorsun. O hayal ettiğin mesleğe adım atıyorsun. Her adımında seni destekliyorum. Çünkü sen güçlüsün. Bunu başarabilirsin. Semra gözyaşlarına engel olamadan Kenan'a baktı. Kenan, sen olmasaydın... Ben her zaman burada olacağım. Başarısızlık diye bir şey yok Semra. Senin yanında olduğum sürece ne olursa olsun başarmış olacağız. Ameliyat odasının kapıları açılmadan önce Semra gözlerini kapattı. Seninle bir ömür boyu yan yana olacağım, dedi Kenan. Ve ne olursa olsun seni her zaman seveceğim. Semra'nın göz kapakları yavaşça kapandı. Ameliyata girmeden önce duyduğu son şey Kenan'ın güven verici sesi ve onun o derin, sarsılmaz sevgisiydi. İçinde büyük bir belirsizlik vardı ama bir şeyi biliyordu. Semra bu ameliyattan başarıyla çıkacak ve hayatlarına yeniden devam edeceklerdi. Onun ayağa kalkacağını, kendi gücüyle yeniden hayata tutunacağını biliyordu. Semra Azatoğlu'nun kararlılığı ve cesareti ona her zaman ilham vermişti. Bu yolculukta onun yanındaydı ve gurur duyuyordu. Kalbi göğsünde patlamaya hazır bir bomba gibi atıyordu.
Ameliyat devam ediyor anlamına gelen yeşil ışık hala yanmaya devam ediyordu. Kenan'ın zihninde sürekli aynı sahne dönüp duruyordu. Semra'nın yüzü, hiç vazgeçmeyen o sıcak gülümsemesi. Kapının açılmasıyla aniden irkildi. Doktorun yüzü ter içinde kalmıştı. Kenan Bey, ameliyat başarılı geçti dediğinde Kenan'ın dünyası bir anlığına durdu. Karım, Semra, iyi mi? Evet, Semra Hanım çok güçlü bir kadın. Ameliyatın ardından iyileşme süreci zorlu olacak ama artık yürüyebilecek. Kenan'ın bacakları aniden güçsüzleşti. Doktorun sözleri yıllardır beklediği umut ışığı gibiydi. Hemşireler Semra'nın yatağını yavaşça ameliyathaneden çıkardılar. Kenan karısını gördüğünde gözyaşlarına hakim olamadı. Semra'nın yüzü solgundu ama dudaklarında belli belirsiz bir gülümseme vardı. Semra diye fısıldadı Kenan. Yıllardır karısını bu kadar çaresiz görmemişti. Semra'nın gözleri yavaşça açıldı. Kenan, biz başardık mı? Evet sevgilim, başardık. Sen başardın. Ne kadar da güçlüyüm değil mi? Semra'nın gözleri kapandı. Kenan o an Semra'nın ne kadar güçlü olduğunu gerçekten anladı. Ameliyathane koridorunun sonunda yine bir umut ışığı belirmişti. Kenan Azatoğlu o an tüm gücüyle karısının yanında durmaya yemin etti. Semra'nın elini sımsıkı tutarken kalbinde bir kez daha aynı söz yankılandı. Sen ne kadar da güçlüsün Semra Azatoğlu. Meğer hayat arkadaşı ne kadar önemliymiş bir insan için. Bunu yıllar sonra Kenan'la geçirdiğim onca zamanın ardından çok daha derin bir şekilde anlıyorum. Kenan hayatıma sadece bir eş, bir sevgili olarak girmedi. Aynı zamanda bana yaşamın gerçek anlamını öğreten, beni ben yapan kişi oldu. Beni ayağa kaldıran, düşerken elimden tutan kişiydi. Eğer bugün Semra Azatoğlu'ysam bunu ona borçluydum. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkarmıştı. Şimdi geriye dönüp baktığımda onun hayatımda olmasının bana kattığı değerleri daha iyi anlıyordum. Kenan'ın varlığı bana hep bir güvenceydi. O benim dayanağım, hayata tutunma sebebimdi. Beni kendimden bile daha iyi tanıyordu. Hayallerimi, korkularımı biliyordu. Kenan sadece sevdiğim adam değil, aynı zamanda beni tamamlayan ruhumun diğer yarısıydı. O benim her şeyimdi. O bana hayatı öğreten, beni Semra Azatoğlu yapan en derin anlamıyla bir hayat arkadaşıydı. O gün sade ama kalbimde derin izler bırakan bir törendi. Kenan ve ben nikah dairesine girdiğimizde içimde tarifsiz bir heyecan vardı. Üzerimde beyaz elbisem, saçlarımda Kenan'ın özenle yaptığı incili taç, ayaklarımda spor ayakkabılar. Her şey tam da istediğim gibiydi.
Nikah memuru kürsüdeki yerini aldı. O da sessizleşti. Sayın Kenan Azatoğlu, iyi ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, her koşulda Semra Azatoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet, kabul ediyorum. O an gözlerimin dolduğunu hissettim. Ardından sıra bana geldi. Nikah memuru bana da aynı soruyu sordu. Sayın Semra Azatoğlu, iyi ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, her koşulda Kenan Azatoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? O anda babamın beni zorla evlendirmeye çalıştığı o eski günler aklımdan geçti. Karşımdaki adam tüm hayatımı değiştirmiş, bana bir cennet sunmuştu. Evet, kabul ediyorum. O halde sizi karı koca ilan ediyorum. Kenan'ın elini sımsıkı tutmaya devam ettim. Yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Ben Kenan Azatoğlu'nun karısıydım. Dünya üzerindeki en sade ama en anlamlı töreni yaşamıştık. Bilgisayarın başında oturmuş büyük bir heyecanla sonuçların açıklanmasını bekliyordum. Kalbim göğsümde deli gibi çarpıyordu. Sakin ol Semra, eminim başaracaksın. O kadar emek verdin. Karşılığını alacaksın. Ya kazanamadıysam, ya sonuçlar kötü gelirse, ya o kadar çaba boşuna gittiyse. Boşuna endişeleniyorsun. Sen bu işin üstesinden geldin. Göreceksin. Bilgisayardan gelen bir bildirim sesiyle irkildim. Gelen mesaj beklediğim sonuçlardı. Ekranı açtım ve orada yazıyordu. Hukuk üniversitesine kabul edilmiştim. Bir an için ne yapacağımı bilemedim. Başardın Semra. Çığlıklarla yerimden fırladım. Kenan da bana katıldı. Beni kucağına aldı ve etrafımızda dönmeye başladı. Kenan, inanamıyorum. Gerçekten oldu. Hukuk üniversitesi. Hayalim gerçek oldu. Sana söyledim. Senin gücünle, azminle bu sonucu alacağından hiç şüphem yoktu. Sen buna çoktan layıktın. Bu sadece benim başarım değil. Sen olmasaydın ben bu noktaya gelemezdim. Senin desteğin olmasa bunu başaramazdım. Bu senin başarın Semra. Senin azmin ve çalışkanlığın. Ama her zaman yanında olmaya devam edeceğim. Çünkü bu sadece bir başlangıç. İkimiz de o anda dünyanın en mutlu insanlarıydık. Hayatımın en büyük hayalini gerçekleştirmiştim ve Kenan o anı benimle paylaşıyordu. Bu topraklarda bir kadının okuyabilmesi, hele de evlenmiş bir kadının kendi hayallerinin peşinden koşabilmesi her zaman kolay değildir. Çoğu kadın evliliği bir sınır olarak görür. Toplum evlendikten sonra kadının hayatını tamamen evine ve ailesine adamasını bekler. Ama Kenan Azatoğlu diğer erkekler gibi olmadı. O bana sadece bir eş değil, aynı zamanda bir özgürlük kapısı sundu. Kenan bana hiç kimsenin sunmadığı bir şey verdi. Seçenekler. Bana kendi yolumu seçme özgürlüğü tanıdı. Hayatımı nasıl yaşamak istediğimi hep bana sordu. Bu toplumda birçok kadın daha çocuk yaşta evlilik baskısıyla karşı karşıya kalır. Eğitimine devam etmesi bir lüks olarak görülür. Birçok insan belki de evlendikten sonra hayallerimden vazgeçmemi beklerdi. Ama Kenan bana bambaşka bir yol sundu. Bana hiçbir zaman yapamazsın demedi. Her zaman sen bunu başarabilirsin dedi.
Kenan sayesinde evliliğin sadece bir birliktelik değil, aynı zamanda bir güç ve özgürlük kaynağı olduğunu öğrendim. Birçok kadın evlendikten sonra hayallerinden vazgeçmek zorunda kalırken ben Kenan'ın desteğiyle daha da ileri gittim. Bu topraklarda bir kadının okuyup meslek sahibi olması hala zor görülebilir. Ama ben Kenan sayesinde bu zorlukların üstesinden geldim. Kenan beni özgür bıraktı. Bana kendi istediği gibi değil, benim istediğim gibi yaşama özgürlüğü verdi. Bugün geriye dönüp baktığımda öğrendiğim en önemli şeylerden biri de buydu. Sevgi ancak özgürlükle birlikte anlam kazanır. Kenan bana sadece sevgi vermedi. O sevginin yanında bana özgürlüğümü de sundu. Ve bu hayatımda sahip olduğum en büyük değerlerden biri oldu. Dört yıl. Tam dört yıl boyunca hayalini kurduğum o büyük an nihayet gelmişti. Bugün hayatımın en güzel günüydü. Üniversiteden mezun oluyordum. Mezuniyet günüm. Üzerimde kırmızı, kısa, straplez bir elbise vardı. Elbisemin kesimi vücuduma tam oturmuştu. Saçlarımı ise özgürce arkama salmıştım. Güçlü, kararlı ve hedefine ulaşmış bir kadın vardı karşımda. Bugün sadece bir mezuniyet değil, aynı zamanda yeni bir hayatın başlangıcıydı benim için. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Sabah erken saatlerde öğrendiğim bir haber hayatımı bir kez daha değiştirecekti. Kenan'a hamile olduğumu söyleyecektim. Mezuniyet töreni bittikten hemen sonra gözlerinin içine bakarak ona bu müjdeli haberi verecektim. Tören alanına doğru yürürken yılların yorgunluğunu ve emeğini hissediyordum. Bir yandan cübbemin içinde kendimi mezuniyetin coşkusuna bırakırken diğer yandan Kenan'a vereceğim o özel haberi aklımdan çıkaramıyordum. Göz göze geldiğimizde her zamanki gibi bana güven veren bakışıyla beni izlediğini gördüm. Tören başladı. Adım adım sahneye yaklaşıyordum. İsmim okunduğunda derin bir nefes aldım ve sahneye çıktım. Diplomanı eline almak senin tüm o çabalarının bir simgesi gibi ellerimdeydi. Gözlerim Kenan'ı aradı yine. Bana bakıyordu. Gözlerinde gurur ve sevgi vardı. Sahneden indiğimde beni karşıladı, sıkıca sarıldı. İşte başardın Semra. Biliyorum, sana hep inandım. Evet başardık. Sen olmasaydın bunu yapamazdım. Kenan, sana bir şey söylemem lazım. Bugün sadece mezuniyetim değil. Bugün hayatımızda bambaşka bir başlangıç daha var. Ne demek istiyorsun? Neyden bahsediyorsun? Elini karnıma koydum. Baba oluyorsun. Ben hamileyim. Kenan'ın yüzündeki şaşkınlık ve mutluluğun karışımı o an her şeydi. Bir an duraksadı. Gözleri doldu ve ardından kocaman bir kahkaha attı. Bu gerçek mi? Semra, baba mı oluyorum gerçekten? Evet Kenan, sen baba oluyorsun. O an hayatımın en özel, en güzel anlarından biriydi. Mezuniyetin sevincine bir de aile olmanın, anne baba olmanın heyecanı eklenmişti. O gün mezuniyet töreninde konuşma yapacağım an gelip çattığında kalbim yerinden fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Üniversiteyi dereceyle bitirmiştim. Sahneye çıkıp herkese hitap edecektim.
Sahneye doğru adım adım ilerlerken derin bir nefes aldım. Hayat başarıları yazar. Ama o başarılar güçlü, kararlı ve azimli insanların yolunda yürür. Bugün burada olmam sadece benim çabamın değil, bana destek olan insanların da bir sonucudur. Ama bugün özellikle bir kişiye teşekkür etmem gerekiyor. Bana her adımımda, her zorlu anımda, her hayalimde inanan birine. Kenan Azatoğlu. Bu ismi söylediğimde salonda bir sessizlik oldu. Herkes dikkat kesilmişti. O an gözlerimi Kenan'a çevirdim. O kalabalığın arasında bana bakıyordu. Hayatımın en zorlu anlarından bana inanan, beni hep cesaretlendiren, hayallerimin peşinden koşmam için bana güç veren kişi Kenan oldu. O bana sadece bir eş değil, aynı zamanda hayatımın en büyük destekçisi oldu. Onun sayesinde bugün buradayım. Bugün bu başarıyı kutluyorum. Bugün burada sadece mezuniyetimi kutlamıyorum. Aynı zamanda hayatımda yeni bir sayfa açılıyor. Bu yeni başlangıçta yine Kenan'ın yanında olacağımı biliyorum. Bana verdiği destek sadece akademik değil, hayatımın her alanında hissettiğim bir destek oldu. Ve bu yüzden ona teşekkür etmek istiyorum. Kenan, bana sadece sevgi değil, özgürlük, cesaret ve güç verdiğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Kalabalıktan bir uğultu yükseldi. Bugün sadece mezun olmanın değil, aynı zamanda senin gibi bir adamın karısı olmanın da gururunu yaşıyorum. Kenan, sana bir kez daha teşekkür ederim. Salon tamamen sessizleşmişti. Bana sunduğun bu hayat için, birlikte kurduğumuz her hayal için ve önümüzdeki her yeni başlangıç için Kenan Azatoğlu, sana sonsuz teşekkürler. Sözlerim bittiğinde derin bir nefes aldım ve salondan yükselen alkışlar o sessizliği böldü. Gözlerim yine Kenan'ı buldu. Onun da gözleri dolmuştu. O gün mezun olmanın mutluluğu kadar hayatta sahip olduğum en büyük desteğe, Kenan'a olan sevgimi herkesin önünde dile getirebilmiş olmanın huzurunu da yaşadım. Sahneden inerken kalbimde büyük bir hafiflik hissettim. Gözlerimi Kenan'dan ayıramıyordum. Tüm dikkatini bana vermiş, gözleri sevgiyle parlıyordu. Söylediklerin beni çok etkiledi. Seninle gurur duyuyorum. Bu başarı senin ama bu özel anı seninle paylaşmak benim için de büyük bir mutluluk. Ona sıkıca sarıldım. Gözlerim dolu doluydu. Senin için ne kadar gurur duysam az. Bu konuşma başarını ve bana olan minnettarlığını anlattı. Ama bilmeni isterim ki senin başarın benim için her şeyden daha değerli. Kenan, sana teşekkür etmek istiyorum. Bu başarıda senin katkın çok büyük. Sen olmasaydın bunu başaramazdım. Bunu duymak benim için çok anlamlı. Seni her zaman destekleyeceğim. Seninle her şey çok daha güzel ve anlamlı. Beni kucaklayarak döndürdü. Herkesin gözleri üzerimize çevrildi. Bunu başardın Semra. Bu sadece bir başlangıç. Gelecek bizim için çok parlak ve seninle birlikte her anı daha da güzelleştireceğiz.
Sarılmaya devam ederken aramızdaki sıcaklık ve sevgi her şeyden daha güçlüydü. Teşekkür ederim Kenan. Seninle her şey çok daha güzel. Seninle bu hayatı paylaşmak benim için en büyük ödül. Ben de seni çok seviyorum Semra. Seninle bu hayatı yaşamak her günümün en büyük mutluluğu. Her şeyin yerli yerine oturduğu, sevgiyle dolu bir anı paylaşmıştık. Eda ve Cengiz geniş oturma odasında sessizce oynuyorlardı. Eda elindeki oyuncak bebeği Cengiz'e gösterdi. Bak, bebeğim bugün doktora gidiyor. Sen de ona doktor ol dedi. Cengiz kardeşinin oyunlarına her zamanki gibi katılmaktan hoşnut bir şekilde gülümsedi. Peki, doktor beyim. Nasıl yardımcı olabilirim? Bu sırada anneleri Semra Azatoğlu yatak odasında aynanın karşısında son hazırlıklarını yapıyordu. Birazdan katılacağı canlı televizyon programı onun için çok önemliydi. Her şey yolunda olacak. Sen bu işin ustasısın. Koridordan gelen ayak sesleriyle Kenan Azatoğlu göründü. Hazır mısın sevgilim diye sordu. Hazırım ama her seferinde biraz heyecanlanmadan edemiyorum. Heyecanlanman normal. Sen her defasında harikalar yaratıyorsun. Hem bu programı izleyen herkes seni beğeniyor. Hatırlatırım. Birlikte oturma odasına doğru yürüdüler. Kenan ikizlerin dikkatini çekmek için bakalım bugün televizyonda kim olacak diye sordu. Cengiz hemen başını kaldırdı. Anne mi diye sordu. Eda ise gözlerini büyüterek anne televizyona mı çıkacaksın diye sordu. Semra gülümsedi. Evet tatlım, birazdan önemli bir konuşma yapacağım. Siz de izlersiniz değil mi? Hadi bakalım, anneniz bugün çok önemli bir şeyler söyleyecek. Onu izlerken uslu duracaksınız. Televizyon açıldı, kanal hazırlandı. Semra çocuklarına bir öpücük verip stüdyoya doğru yola çıktı. Kenan koltuğa oturup ikizleri kucağına aldı. Bakalım anneniz neler söyleyecek. İki saat sonra televizyon ekranında Semra Azatoğlu'nun programı başlamıştı. Semra ışıkların altında derin bir nefes alarak konuşmasına başladı. Hayatım boyunca birçok zorlukla karşılaştım ama her zaman yanımda olan, bana güç veren birisi vardı. Eşim Kenan Azatoğlu. Kenan sadece bir eş değil, aynı zamanda benim en büyük destekçim, en iyi dostum ve hayatımın en güvenli limanı oldu. Yalnızca başarılarımda değil, en zor anlarımda da hep yanımda durdu. Karanlık günlerim olduğunda bile bana ışık oldu. Bazen insanlar dışarıdan bakınca her şeyin mükemmel olduğunu düşünür. Mutluluklar, güçlü duruşlar, başarılar. Ama arka planda neler yaşandığını, ne fedakarlıklar yapıldığını kimse görmez. Kenan bu yolculukta sadece sevgiyle değil, anlayış ve sabırla da hep yanımda oldu. Onun varlığı bana her zaman güven verdi. Ekran başında izleyen Kenan bu sözleri duyar duymaz gözlerinde hafif bir buğu hissetti. Çocuklar ona bakıyordu. Kenan derin bir nefes aldı. Anneniz doğru söylüyor dedi. Bu yolda her şeyi birlikte başardık.
Kenan, seninle geçirdiğimiz her an bana yeniden güç verdi. Senin her adımda omuz omuza yürümekten ve senin eşin olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki varsın Kenan. Hayatımda olduğun için her gün şükrediyorum. Semra gözyaşlarını silerek gülümsedi. Beni tanıyanlar bilir. Ben güçlü bir kadınım. Ama bu gücün kaynağını arkamda bana hep destek olan kişiden aldım. Eşim Kenan olmadan bu yolculuk çok daha zor olurdu. Eda ve Cengiz babalarına bakarak "Baba, anne seni çok seviyor" diye heyecanla fısıldadılar. "Evet, ben de annenizi çok seviyorum" dedi Kenan da. O an Kenan, Semra'nın sadece eş değil, aynı zamanda en yakın sırdaşı, hayat arkadaşı olduğunu bir kez daha derinden hissetti.